Bugün Erti ile beraber Party Animals oynuyoruz. Kedi olacağız, köpek olacağız, yeri gelecek maymun olacağız ve birbirimizle kapışacağız. Benden 7 aydır Party Animals videosu isteyen Hamza kardeşime gelsin bu video. Bu arada videolarım sizi eğlendiriyorsa lütfen beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki bölümlerde, bir sonraki videolarda hangi oyunları oynamamı istiyorsanız onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü oynayacağım oyunları sizin yorumlarınızdan seçiyorum. Erti, elmamı neden yedin lan?
Elmanı ben yemedim. Muzunu ben yedim.
Elmamı sen yedin. Kutu kutu pense, elmamı yerse.
Ben elmamı yerse.
<laughs> Oh! Erti ne oluyor? Erti burası yıkılıyor. Gitmemiz lazım. Gel.
Zaten gideceğiz buradan, koş.
Karşıya atlayabilirsin. Sen gorilsin. Şu iplerden tırmana tırmana git.
Goril yeteneklerimi kullanacağım. Oh, oh, tuttum.
Hadi! Helal olsun!
Tamam.
Helal!
Lan.
Hayır! Erti! Hayır! O ne? Baloncuk silah. Sık bakayım bana.
Al.
Al, al, al.
Baloncuk oldun, al.
Dondum. Çabuk buzu yalayarak erit. Çıkar beni bundan.
Helal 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 helal.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
<laughs>
Ben gidiyorum. Ben elmamı yiyen adamlarla takılmam. Hoşça kal.
Ya.
Bizi niye buraya getirdin ha? Benimle dövüşmek mi istiyorsun? Ha? Al sana!
Bana yaptığın işkencelerin bedeli İbo. Gel buraya.
Ben sana hiçbir zaman işkence yapmadım. Ama şimdi yapacağım. Tamam, bunu sen istedin. Sana uçan tekme!
Oha oha, öldüm.
Gitme zamanın geldi.
Bırak bırak bırak.
İşte biz böyle oynarız adamım. Göbek atacağım. Göbek atacağım. Dur, sana açıklamam gereken bir şey var.
Söyle.
Ben senin babanım.
Sen kedisin abi, ne babası ya? Ne babası?
Ben senin... <laughs>
Baba.
Vurma. Vurma. İnsan babasına el kaldırır mı oğlum?
Lan babası kedi olur mu adamın? Gel buraya. Oh.
Olmaz mı? Hem de nasıl olur? Oo, işte bu.
Bırak bırak. <laughs>
<laughs>
Oh.
Yes! Aa, ben de düştüm. Seni nasıl döndürdüm ama böyle döndürdüm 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 ve...
Adam sen pati patiye gel lan.
Çekil, kameranın önünü kapatma, ben kazandım. <laughs> Bu işi burada bitiriyoruz yakışıklı.
<laughs>
Yakışıklı değilsin ama öylesine söyledim.
Ben senden daha yakışıklıyım, gel buraya.
Şu 10.000 tonluk şeyi alayım da elime gör.
Sen alamadın ki. Al. Al, kaldıramıyorum şişko seni.
<laughs>
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Erti elimi tut!
Ne oluyor?
Elimi tut! Ölmemeliyiz. Oh tamam. <laughs> Tamam, bırak beni artık. O pompa!
Oh!
O pompa benim.
Pompa. Bırak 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 pompayı bana bırak.
Pompa benim.
Pompayı bana bırak. Pompayı bana bırak.
Pompamı bırak. Pompayı bırak. Pompayı bırak! Erti!
<laughs> Bye bye bo.
Hayır. <laughs> Adam sen pati patiye gel lan.
Adam değilim, köpeğim. Gel buraya.
Köpek herif! Al sana.
Gel buraya.
Bırak. Bırak onu. Bırak onu. <laughs>
Oh! Mermi bitti.
Hoşça kal.
Oh, sen hoşça kal.
Hayır. Bırakın beni. Bırakın beni.
Ya buraya.
Bırak beni. Bırak beni.
Lan lan lan, bıraktım.
<laughs> Erti hayır.
Bırakma beni, bırakma beni, bırakma.
Hayır. Bırak beni. Ne halin varsa gör.
Aa, aa. Dur, tansiyonum düştü.
<laughs> Sağdan soldan, sağdan soldan.
Tansiyonum düştü.
Bir sağdan. Hayır. Hayır.
Yat aşağı.
Hayır, bunu bana yapma. Bunu bana yapma.
Yat aşağı.
Bunu bana yapamazsın.
<laughs> Sen ne yapacağımı biliyorum, gel buraya.
Biz kardeş değil miydik? Ne yapacaksın o elindeki de? Sen onu yapmadan ben seni kafana vuracağım.
Ah. Oh!
İşte bu.
Bırak, dur dur. Pompalayacağım seni İbo.
Bırak, sen kimi pompaladığını sanıyorsun?
Pompalayacağım seni. Seni.
<laughs> Bak ne kadar güçlü olduğumu görüyor musun?
Gel buraya.
Bunu kaldırabiliyorum. Erti hoşça kal.
Aa.
Hoşça kal Erti.
Hoşça kal İbo. Al.
Hoşça kal, bırak beni pompalama. Bırak bırak bırak.
Al pompa.
Bırak pompayı, bırak. <laughs>
<laughs>
Hayır!
Gidemem.
Hayır!
<laughs> Hayır.
Bırak beni!
Hayır gitmeyeceğim.
Bırak, o zaman beraber gideriz.
Bırakmam. Lan lan dur dur. Al bıraktım. Al bıraktım.
Beraber, beraber.
Bay bay İbo.
Ah! Hayır, ben niye öldüm ya? <laughs> Tavayı buldum, kutsal silah. Verin tavayı. Tavamı verin. Hayır, tavamı verin. Hayır, ortada durmuyorum. <laughs> Tava yere düştü.
Tava bana geldi. Seçilmiş olan bir... Onun.
Al tava sana, bu geldi işte. Al sana. Özür dilerim, lütfen vurma.
Gel lan buraya.
Ah, hayır.
Aa bu ne?
Ispanak. Ispanağın içinde gerçekten aslında o kadar demir olmadığını biliyor muydun?
Ben de severim.
<clears throat> O yüzden hiçbir işine yaramayacak.
Oh.
Hayır! Hayır! Hayır ya!
İbo kazı yapacağız gel.
Ne kazısı oğlum? Burayı kazmayalım. Oğlum kazı iznin var mı burası için?
Yok ama bir şey olmaz.
Belediyeden izin alman lazım önce. Ne yapıyorsun?
Ya aldım ben izin gel.
Hadi tamam, kazalım şurayı, gel. Oğlum bana şey yapma bak.
Gel. O yerler taşla nasıl kazacağız?
Bu tarafa gidelim, gel.
Biz defin için geldik buraya.
Gel gel. Gel gel gel. Gel gel buraya gel. Ah, gelme buraya, <laughs> gelme buraya.
<laughs>
Burada ölüyormuşuz ya. Evet arkadaşlar, şimdi sessiz olun. Erti'ye şaka yapacağız. Kamera şakası. Hazırsanız başlıyorum. Erti!
Aa!
Ufak bir şakaydı.
Oha!
Şaka şaka, kamera şakası, kamera şakası. Erti iyi misin? Erti! <laughs> Erti melek oldu.
Şakanı sıçayım İbo.
<laughs> Niye böyle oldu ya?
Sen bana şaka yaparsın İbo. İntikamım kötü olacak.
Ne kadar güzel bir gün ya. Hava çok güzel. Ormanda.
Gel buraya İbo.
Hop.
Aa, aa, lan, lan, yüzme bilmiyorum.
<laughs> Hoppa.
Yüzemiyorum.
Bize şaka yapamazsın kardeş. Biz yaparız. Çıkma o sudan. Çıkma. Denizden babam çıksa yerim. <laughs>
Öldük dur dur İbo.
Sana çıkma dedim kardeş. Oh.
İbo böyle günlerde böyle zamanlar ne aklıma geliyor biliyor musun?
Ne aklına geliyor? <laughs>
Gotik kızlar.
Ne diyorsun? Ne diyor? Ben gidiyorum. Ben bilmem. Ben istemiyorum. Ben gidiyorum.
Nasıl istemiyorsun? Gel buraya.
İstemiyorum. Kararımı yaklaşık 5 yaşındayken verdim. Bir gotik kızı gördüğümde.
<laughs> Cidden.
<laughs> Erti saklandım, hadi beni bul.
<laughs> Allah Allah. Nerede acaba bu adam?
<laughs>
Allah Allah ya.
Bulamadın.
Aa burada mıydın?
Oh, harika bir gün, harika bir hava. Enfes bir sabah. Ne yapıyorsun Erti? Erti ne yapıyorsun?
İbo duş alman zamanı geldi.
Erti ben duş almam. Ben duş almam. <laughs> Ne diyorduk? Harika bir gün, harika bir hava. Hiçbir şey kötü gidemez bu güzel günde. Muazzam bir gün ya Erti. Sen de gel kardeşim. Güneşin doğumuna bakalım beraber.
Kardeşim.
Erti ne yapıyorsun?
Ben bakalım gel.
Ne yapıyorsun Erti?
Gel gel.
Erti!
Lan.
Allah Allah. <laughs>
Kanka yer değiştirin. Bir şey yok bir şey yok. Yanlış anlama, atacağımdan değil yani. Orada manzara daha iyiymiş.
Evet ya, ama benim en sevdiğim manzara sensin Erti. Ne yapıyorsun? Hayır! Hayır! Erti.
İbo bizi niye getirdin buraya yine?
<laughs> Burası Manisa'ya gidiyor. Erti oradan uzaktır.
<laughs> Manisa'ya mi gidiyor?
Uzaktır. Oraya gitme, oraya gitme. Oraya gitme, oradan şey patlayacak.
Ben gitmem. Yemek yedim ben.
Roket gidecek.
Ne patlıyor? Roket mi? Ben de gideyim. Ben de Manisa'ya gitmek istiyorum.
Hayır gitme, gitme, git.
Aa!
Oğlum iyi misin? Şimdi sana suni teneffüs yapmak zorundayım.
Lan iyiyim iyiyim. Yani dur lan. Dur, iyiyim lan. Uzak dur.
Tamam vurma vurma, gel benimle. Benimle gel. One Piece'i bulacağız.
Geliyorum. One Piece mi?
One Piece'i bulacağız.
Nasıl tırmanıyor ya?
Erti bak kardeşim, seni nasıl getirdim ama buraya.
O. O.
Okyanusun ortasında sadece sen ve ben kardeşimle beraberiz.
Evet.
Aa, ah, ah, Erti suya düşüyorum. Ah, tam düşmedim.
İbo dur dur dur. Tut tut.
Ya bu ne, her türlü bela bizi vuruyor. Gel çabuk içeri girelim. Erti anahtarı içeride mi unuttun?
İbo. Açamıyorum kapıyı.
Geri zekalı.
Gücüm yetmiyor. Oh. Dur.
Anahtarı içeride mi unuttun?
Yok yok. Anahtar bak şurada bak. Burada bak anahtar giriyor bak.
Gel gel, ben kapıyı çekeyim, sen beni çek.
Görüyor musun? <laughs>
Gel. Çek çek çek.
İbo gel hadi aç kapıyı. Aç.
Açılmıyor, açılmıyor.
Aç. <laughs> Aç lan.
Erti batıyor muyuz?
Bir açamadım.
Erti batıyoruz.
Yok yok sıkıntı yok.
Ben batmak istemiyorum.
Köpekler yüzebilir, sıkıntı yok.
Al sen bununla yüz. Pompa. Pompa. Ah, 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 İmdat.
Hop. Lo. İbo koş. Long live the king.
Tırman. Hayır çekil.
Yok <laughs> yok.
Çekil. Teşekkür ederim.
Lan dur.
Hoppa hadi bakayım.
İbo dur.
Çekil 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 çekil. Aha tamam.
Gel buraya.
Gelme buraya. Buraya gelme.
Gel buraya.
Buraya gelme. Çıkma çıkma çıkma.
Beni de al. Beni de al. Beni de al.
Git. Aa!
Bye bye.
Erti! Yardım et.
<laughs>
Yardım et.
Al.
Kardeşim teşekkür ederim.
Git buradan git git.
Hayır. Hayır. Beni kimse gönderemez.
Ne kardeşi lan? Kedi köpek kardeş olur mu lan? Git buradan.
Biz kardeştik hani. Boğulacağım oğlum.
O kedi olmadan önce. Uza.
<laughs>
Git buradan.
Sen git lan.
Gitmem.
Gideceksin. Al sana. Al sana.
Oh. Lan bayıldım.
Hadi yüzebiliyordun, yüz bakalım. Yüz de görelim.
Yüzüyorum bak.
Hoppa.
Yüzüyorum bak.
Ben daha çok yüzüyorum.
Tersten.
Ben yüzemiyorum. Ben yüzemiyorum. Oley ben kazandım. Kolaydı. Bu geminin ne kadar pahalı olduğunu biliyor musun? Biletlere kaç para verdim biliyor musun? Vurma onunla bana. Onunla bana vurmak istemezsin.
Ya bir tane vurayım.
Verme. Vurma.
Tamam bir tane vurayım şöyle. Gel gel gel.
Ben şunlardan vurayım sana. Hop üstünden zıpladım. <laughs> Hop üstünden gene zıplayamadım.
Al bunu üstten zıpla. Ah.
Teşekkür ederim, beni ondan kurtardın. Ben seninle artık oynamak istemiyorum. Ben gidiyorum. Senin gibi arkadaş olmaz olsun.
Yok yok oynayacağım. En yakın arkadaşım gel.
Ben gidiyorum. Ben bırak.
Ben giderim sen dur.
Ben gidiyorum. Hoşça kal.
Ya ben gideceğim. Bye bye. <laughs> Bye bye İbo.
Aa! Yandım bittim, kül oldum.
<laughs>
<laughs> Bana bak serseri, eller yukarı.
Ha, öyle mi?
Lan görünmez oldu adam.
O. Ha, öyle mi olmuş? Uçan pompa.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır.
<laughs> Gel buraya.
Hayır.
<laughs>
İmdat.
Bırakmam.
Hayalet pompanın saldırısına uğradık.
Götünden yakaladım gel.
F'ye bas bakayım ne oluyor. F'ye bas. <laughs>
<laughs> Lan dur onu bırak onu bırak. Onu bırak o olmaz. O hile.
İyi be, ben gidiyorum. Aa, hayır, hayır, hayır.
Git tamam. <laughs> Yüzebilirsin bu hadi.
Yüzebilirim. Yüzebilirim.
Hadi gel.
Yüzeceğim.
Yaklaş. Yaklaş tut beni.
<laughs>
Tut. Ben yüzerim sıkıntı yok.
Sen yüzemezsin. Sen köpeksin.
<laughs> Yüzüyorum. Yüzüyorum.
Ben gidiyorum. Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Manisa'dan posta yolla.
Aa, bok var. Oğlum buraya sıçmaya utanmıyor musun ya?
Yok tuvalet nerede ne yapayım?
Ben buradayım. Gidiyorum. Hoşça kal.
Ne düştü.
Hoşça kal. Gidiyorum.
Gitme al ye.
Boku verme. Boku verme.
Gitme.
Hayır.
Oh lan uçtum. Oha.
Hepsi senin yüzünden. Beni öpmeyi bırakır mısın?
Çok güzel kokuyorsun.
Bırak beni, öpme. Benimle gel.
Gel buraya.
Oğlum bak, kişi başı 400 dolar verdim bu denizaltının şeyine, biletlerine. Bu denizaltıyı kimse batıramamış. Sadece kendisi batıyor istediğinde. Ve biz de buraya tatile geldik.
Allah Allah.
Nasıl?
Tahta gelecek ne bileyim bir Antalya Bodrum varken.
Ya ne yapacaksın Antalya Bodrum'u? Gel bak şunu çevir artık, içine girelim yoksa batacağız burada. Çevir.
Tamam açayım ben bir dakika. Sen bir git şuradan bir önce. Tamam, aldım. Dönmüyor bu.
Nasıl dönmüyor?
Anlamadım, dönmüyor. Sen bir dene.
Çıkar bizi. Açılmıyor. Batacağız, çabuk gel. Gel bu kapıyı açalım.
Lan ne işimiz vardı burada?
Ya ben ne bileyim, bana batmaz dediler, kaç.
Dur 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 dur.
Bırak beni. Bırak beni.
Kapıya, o kapıya git, o kapıyı açacaksın.
O kapıyı ben açamam. Gel. Tek bir şansımız var. Bu roketlere binmemiz gerek dostum.
Aykut gitti.
Yenisi gelecek. Aç aç, kapıyı kapatmasına izin verme, aç.
Oh, oh, lan sıkıştım.
<laughs> Hayır.
Ah, yo, İbo, lan öl.
Hayır, batıyoruz. Seni kurtaracağım.
Ah.
<laughs>
İbo koş, yukarı çık, yukarı çık.
Yukarı çıkılmaz, tırmanılır. Oh yeah, oh yeah. Ne düşünüyorsun? Bir servet harcadım bu tatile ve burada beraber öleceğiz.
Ya, ölmek için para verdin yani.
Al sana. Aa!
Peki, İbo gel, gel.
Şaka yaptım. Ben ölür müyüm? Gel en üste kadar tırmanalım.
Sıkıntı yok değil mi? Sıkıntı yok.
Gel tırman.
Tamam.
Erti sıkıştık. Erti sıkıştık. <laughs> Tırman.
Koca götüm.
Tırman. Tırman.
Oo, dönüyoruz lan.
Hayır yardım. Hayır Erti buraya gel.
İbo.
Buraya gel.
Tuttum, tuttum.
Yardım yolda. Yardım yolda kardeşim.
Bütün tüylerim ıslandı ya.
Yardım yolda.
Lan.
Tırman. Tırman. Hayır. Yukarıdaki düğmeye basarsak kurtulacağız. Bırak beni. Beni bırak.
Bastım. Hayır.
Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Yüzmeyi bilmiyorum ben İbo.
Ya sen köpeksin ya, köpek herif.
Evcil köpeğim ben.
<laughs> Evcil köpek. Kardeşim ben artık seninle arkadaşlık yapmak istemiyorum.
Ha.
Hoşça kal.
İbo bomba gibiyim, gel.
Sen belediyeden izin almadan kazı falan yapıyorsun, ben gidiyorum.
Tamam.
Allah. Gel bak şimdi sana smackdown yapacağım. Dur aşağıda.
<laughs> Sana smackdown yapacağım.
Aşağıda dur.
Ha, durdum.
Aşağıda dur. Geliyorum, hazır mısın? Biraz daha git, git biraz daha. Git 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 biraz daha git. Geliyorum, beni tut.
Gel. <laughs>
<laughs>
Gibi yapıştı.
Erti beni neden tutmadın?
Hastaneye gitmen lazım.
Hastane yok orada. <laughs> Gerizekalı.
Gel buraya. Lan.
Al sana. Ha, kafa atmayı öğrendim. İşte aynen böyle yatıyorsun. Böyle böyle.
Oh, lan yeni gelmiştim.
Yeni gelmedik, geri geldik. Kral. Hoppa. Oh bak ne yaptım. Bana bak şimdi. Dur şimdi dur. Dur dur dur. Orada dur. Orada dur. Orada dur. Erti ne içiyorsun? Erti görünmez olma.
Su. Yat aşağı.
Hayır. Vurma bana. Niye vuruyorsun? Ben gidiyorum.
Uç İbo.
Beni kimse öldüremez oğlum. Ben bitti demedikçe bitmez. Bitmez. Kaldır beni, yardım et.
Al.
Erti elindeki ne? Erti ne yapıyorsun? <laughs> Yapma. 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 <laughs>
Aramızdan bir elektriklenme var İbo.
Evet, hissedebiliyorum. Bırak beni.
<laughs>
Boğuluyorum. Oh. Miyav. Öldüm. Oğlum koş. Koş. Tren kaçtı koş. Zıpla, hayır. Allah kahretsin. Dur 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 gitme dur hayır. Allah belanı versin.
Lan nerede gidiyorum şimdi?
Geldim geldim dur, tut şunun ucunu. Döşeyelim abi. Tut şunun ucunu.
İmdat! İmdat tutamıyorum.
Tut şunun ucunu tut. Oğlum şunun ucunu tutsana.
Oh. Oh. Tuttum gel.
Şunun ucunu tut, şunun ucunu.
Oh! Lan!
Hayır Erti, nereye gittin? Olamaz. Olamaz olamaz. Sensiz yarim. Kabir azabından beter halim. Ben buradan çıkmak istiyorum. Dur şimdi ben biletçi olacağım. İçeri girebilirsem. Yardım et, beni içeriye sok.
Sanmıyorum ya.
Yapabilirim, çekil. İzle şimdi. <laughs> Neredeyse giriyordum.
Hadi hadi. <laughs> Harbiden.
Gireceğim. Gireceğim. Giremedim.
Aa.
Aa, bana vurma be adam. Vurma bunu. Geliyorum.
Maymun gibi zıplıyor.
Giremiyorum. Neyse. Alo, alo, telefon kulübesi mi? Alo, polis. Polis lütfen.
Lan gözlüğüm düştü. Gözlüğüm ver.
Gözlüğü mü düştü? Artık gözlüğünü artık takamayacaksın.
Vallahi oh!
Kör oldun. <laughs> Haha, yürü.
Taşağıma vurdu.
Alo polis burada.
Bırak lan beni.
Bir saniye, polisi arayacağım.
Oh, sen orada dur bir.
Alo.
Sen orada dur bir aynen.
Burada bir timsah var. Burada bir timsah var.
Ara lan.
Oğlum bırak, timsah sorunu.
Lan buraya.
Başıboş timsah sorunu var.
Lan buraya.
İmdat!
Ha öyle mi olmuş ya buraya?
<laughs>
Biz timsahane kaldık abi. Ülke çok güzel.
Allah sana, al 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 sana.
O. Dodge. O. Lan stamina bitti.
Lan vuramıyorum. Al sana, al sana.
Oh. Enseme vurma. Enseme mal olacağım dur.
Malsın zaten. Daha da mal olamazsın.
Sensin o. Ya buraya. O.
Beni asla yakalayamayacaksın.
Oley.
Ben bir kediyim. Ve tırmanırım.
Al.
Hoppa.
Nereye tırmanıyorsun lan? Nereye tırmanıyorsun lan? Nereye tırmanıyorsun lan?
<laughs> Gel. Gel kardeşim, buradan çıkıyoruz. Gel kardeşim.
Kaç sağda durur musun?
Kardeşim yer mi yok ya benim yanımda duruyorsun? Çekilsene birader.
Yok kardeşim yok yok anlamıyorsun.
Oğlum git la git la. La git lan burada. Al sana.
Oh.
<laughs>
İkimize düştük.
Ben gidiyorum ya, bırak beni.
İn lan aşağı.
Bırak beni, ben gidiyorum.
<laughs>
Benim buradan inmem lazım. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Lanet olsun.
İbo kendine zarar verme.
Aa!
Böyle olmaz bu iş.
<laughs>
Gel hastaneye gidiyoruz gel.
Hayır, bırak, hastaneye gitmek istemiyorum.
Gel lan buraya, aşağıdan aldın mı sen?
Aldım. Hoşça kal. Fiu.
Anneme kızı orada değil bu. Gel buraya.
Önüme kızları burada. Gel tırmanalım, bir şey olmayacak. Aa, goril oldum.
<laughs>
<laughs> Bırak beni, bırak, tren gelecek, öleceğiz, bırak.
Ya bir şey olmaz ya.
Tren geliyor.
Trenden mi korkuyorsun ya?
Trenin geldiğini hissedebiliyorum.
Ha!
Bana bir şey olmadı. İşte bu.
Nasıl şey olmadı sana?
Kediler 9 canlıdır kardeş. Kaldı 8.
<laughs> Komşu komşu.
Ha, kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Ben ağaca çıkmadım birader. Buradayım işte. <laughs>
Abi inci boncuk sende mi?
Hayır, ben de değil.
Kara kedi nerede lan o zaman lan? Kara kedi nerede lan?
Bırak, dur dur dur. <laughs> Ağaca çıktı, ağaca çıktı.
Ağaç nerede oğlum lan?
Yandı bitti, kül oldu. Balta kesti. Bana bak, YouTuber yorum dilenmesi yapıyorum. Bu tekerlemenin tam halini bilenler yoruma yazsın. Oh be. Ulan bir balık tutalım dedik. Geldik buraya, bir balık tutayım ya şöyle.
Aa bu ne lan? Yem mi lan bu? Yiyeyim ben bunu ya.
O ne lan öyle? Lan! Lan bırak lan!
Aa!
Lan! Lan bırak! Allah belanı versin. Oğlum bir balık tutalım dedik, başımıza gelene bak ya, Allah Allah. Ne oluyor ne?
Lan sen benim evime ne atıyorsun lan yemem. Gel lan buraya.
Dur dur dur. Kardeşim dur, ne yapıyor? Ne yapıyorsun ya?
Benim balıklarımı niye yiyorsun lan? He?
Abi ben yemiyorum.
Bırak lan.
Ben balık yemem ben.
Ya şş, gel buraya.
Ben balık yemem. Ben kurbağa yerim. Kurbağa tutmaya çalışıyordum ben.
Lan o da yok. O da benim. Onu da ben yiyorum.
Ya bırak tamam, git ne Allah Allah.
Oh.
Git tamam, al seni şimdi evine geri gönderiyorum, al bakalım.
Lan bırak lan beni. Çek lan elini. Bir daha görmeyeyim seni mahallede. Git.
Hadi lan oradan.
Git.
<laughs>
Şşş.
Şerefsize bak ya. Biraz balık tutayım ya şöyle.
Lan şş, lan a**ına kodum ya.
Abi ne diyorsun, Allah Allah, terbiyesiz adam ya.
<laughs> Lan adi adam. Ben demedim mi lan?
Tamam abi gidiyorum ya, bırak ya.
Git. Hoş.
Gel lan buraya. Bugün akşam yemeğinde timsah var. Hadi git, seni ailene bağışladım. Bir daha da seni buralarda görmeyeyim.
Oğlum seni var ya koltuğa ederim oğlum, gel lan buraya. Senden var ya çizme yaparım.
Dayıma söylerim ha. Dayı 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 bir şey yap, dayı bir şey yap. Dayı burada biri var.
Kimmiş lan senin dayın? Getir lan dayını.
Bırak dayımı. Bırak dayımı. Dayına dayıyım. Dayımı bırak.
<laughs> Dayını dayı.
Dayımı bırak dayımı. Ben gidiyorum. Tamam kardeş ya. Tamam gittim ya.
Allah Allah.
Açın kapıyı, ben geldim. Oh yeah.
Dereyi bitirdi ya şerefsize bak. Abi bu satılık mı?
Kardeşim mekanın sandalyelerini bırakır mısın?
Abi bu satılık, ben sandalye lazım ya. Dereye götüreceğim. Ben götürüyorum.
Korumayı çağırttırma.
Ya kime söylersen söyle. Kime söyle. Ben gidiyorum.
İyi lan, bekle lan burada. Bekle lan burada. Kardeşim hayırdır, sen bizim mekana girmişsin.
Abi yanlış anladın abi. Ben alıcıyım müşteri.
Bırak lan onu.
Abi bırak bırak.
Bırak lan onu, bırak bırak. Ah.
Ben bunu götürüyorum. Bay bay.
Goril yerde. La bırak la. La bırak la.
Lan ben lan dene.
<laughs> Bugün yemekte timsah yiyeceğiz.
Bu yemekte bir şey yok. Sen varsın. Gel.
Hayır.
Muzlu maymun.
Ya bir timsah nasıl gorile bunu yapabilir? Gel lan buraya. Ha.
Seni var ya bir ısırırım, bir ısırırım seni. He? Piş bakalım.
Yanıyorum. Tüm yanıyor.
Lan bu pişmiş, ben bunu yerim. Lan dur.
<laughs> Ya Erti benim arkama ne yapıştırdın sen? Bu ne ya?
Bak bakayım ne yazıyor arkanda. Bunu okuyan tosun okuyana kutla. Ne diyorsun oğlum? Bu ne biçim bir şey ya?
Aa!
Ne yazıyor?
Ya diye böyle yapma yapma yapma.
Ayıp değil mi lan? Gel lan buraya.
Bırak bırak beni.
Yatağa gidiyoruz.
Ne diyor? Ne diyor? Bırak beni. Selamünaleyküm kardeş. Ben mal dinozor. Mal olduğum her halinden anlaşılıyor değil mi?
Abi sen niye malsın?
Kardeşim beni küçükken beşikten düşürmüşler.
<laughs> Nereye düşmüşsün? Buraların ne işin var oğlum? Gel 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 gel.
Hoşça kal.
Gitme dur.
Şimdi bana diyorsun ki dinozorlar evrildi ve senin gibi kuşlara mı dönüştü gerçekten?
Ha. Vallahi. Aa büyük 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 babam merhaba.
Türümüzün yüz karasısın. Git buradan.
Yavrum gel seni bir sağayım ya gel.
Ya bırak sütüm, benim sütüm.
<laughs>
Benim sütüm. Ben ayrıca bir boğayım. Boğa. Boğaların sütü olmaz.
Nasıl ya? Etini yiyoruz o zaman gel.
Gel, hayır etimi bırak. Boğa eti sert olur. Pencereyi açın, ben çıkacağım. Açın pencereyi, ben çıkacağım.
Kapat pencereyi, çıkamayacaksın.
Hayır. <laughs> Aç şu pencereyi! Hayır! Bırak o pencereyi, çıkacağım.
Kış geldi. Kış geldi lan.
Bırak.
Kadıköy Boğası dur, ben Galatasaraylıyım, gidemezsin.
Ben <laughs> Kadıköy bağısı değilim.
Gel.
Aç aç aç.
Al fotoğraf bir tane.
Aç aç.
Al geç al git tamam. İstemiyorum seni daha.
Ben gidiyorum. Hoppa. Oh be, özgürlük. Biraz otlanayım şurada.
Hop nereye kaçtığını sanıyorsun lan? Gel buraya.
Lan gelme gelme. Gelme. Buraya saklanırsan beni bulamaz.
Allah Allah ya, nerede bu ağacı? Ben şuraya bakayım birazcık da.
Lanet olsun, boynuzlarım beni ele veriyor.
Lan şerefsiz gel buraya.
İmdat!
Lan kaçabileceğini mi sandın?
İmdat! Kardeşim bak, bu ormana en son gidenler bir daha geri dönemedi.
He.
Ona göre yani gitme oraya.
Ha tamam.
Gitme gitme gitme, nereye gidiyorsun? Geri zekalı.
Ya ben dönerim ya, sıkıntı yok, abartma ya. Bakayım burada ne varmış.
Gitme. <laughs> Bayıldı geri zekalı.
Tansiyonum düştü moruk.
1, 2, 3. Ah götüm kaşındı. Senin de mi kaşındı?
Oh oh.
Al sana.
Lan bitlenmişiz iyice.
Gözlüklerin çıktı, özür dilerim.
Öldük mü now?
Artık benim, artık benim. Bu gözlükler benim.
Lan şerefsiz gözlüğümü niye kırdın lan?
Özür dilerim. Gel gel bak, benim amcam kapı gibidir bak. Nasıl vurursan vur hiç yerinden bile kıpırdamaz. Vur bir tane.
Köpeksin oğlum sen, nasıl sen amcan? Oh!
Bak sana bir şey oldu, amcama bir şey olmadı.
Lan sen kime atar yapıyorsun lan ne? Sen kimsin oğlum? Bu bizim mahalle ana değil. Buradan.
Hadi ya hak. Vallahi balık tutacağım ha. İzle izle bak nasıl tutuyorum, izle.
Bakayım balık var mı?
Oğlum balıkları korkutacaksın ya.
Yok yok, ben bakıyorum balık var mı?
<laughs> Ne güzel yüzüyorsun.
Vallahi burada balık var abi. Tutarsın inşallah.
Aha geliyor. Geldi geldi. Çekemedim ya.
Ulan lan you had one job ya. Tek bir işin var, nasıl çekemedin ya?
Şimdi çekeceğim. İyi izle.
Oturamazsın.
İyi izle, iyi izle, iyi izle. İyi izle nasıl çekiyorum. Geliyor geliyor, balık geliyor, hissediyorum. Hissediyorum. Akşam yemeğimiz bu olacak. 10 aydır açız. Geldi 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 geldi.
Çek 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 bu, çek bu.
Sen de yardım et. Tut çek tut çek tut.
Tamam.
Aha. Ya çekemedim ya. Bir tane daha atayım.
Çekiyorum çekiyorum.
Bırak beni ısırmayı bırak. Yaramaz tavşan.
Kaşındı.
Kardeşim bu sefer tutacağız. Bana inanıyor musun?
Vallahi ne yalan söyleyeyim kanka, inanmıyorum ya.
İzle izle şimdi, izle şimdi. Hadi.
Hadi aç kaldık hadi.
Ya hak. Çekiyorum çekiyorum. Aha çektim.
Lan balık değil lan, iri baş bu.
Bebek kurbağa. Bunu yeriz, bunu yeriz. Büyüyünce ertiye dönüşecek. Ne kadar sakin bir ortam. Ben böyle bir ortamda olsaydım ne yapardım biliyor musun? Telefonumu çıkarırdım ve iplusd vr ve RT'ye abone olurdum. Aha balık geldi. Balık geldi, balık geldi. Çekiyorum, çekiyorum.
Hadi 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 hadi. Çek çek çek.
Çekiyorum. Allah geldi bir şey. Vallahi büyük bir şey geldi. Kocaman bir şey geldi.
Hadi.
Aha yengeç. Babacım yeme zamanı gel.
<laughs> Yine balık tutamadık. <laughs> Geç. Ateş sönmüş.
Ne yapacaksın oğlum balığı? Bak görüyor musun? Bak. Bak bak yengeç kımıl kımıl. Yer misin? Bırak lan yengecimi. Dur şimdi yiyeceğiz bunu.
Lan yiyeceğim lan.
Oğlum ateş sönmüş. Ateş yakalım bir tane. Sen mi söndürdün?
Yo.
Senin o küçük tavşan götünü yakarım. Ya ateş yaksana be adam. Ateş yaksana be adam.
Alev gibiyim, yanıyorum İbo.
Ben gidiyorum, senin arkadaş olmak istemiyorum. Karşı kıyıya yüzebilir miyiz acaba? Karşı kıyıdaki gerçekleri öğrenmeye hazır mısın? Ben senden daha hızlı yüzerim. Benim babam yüzücü köpekti. Vallahi çıktık ha. Çıkamıyormuşuz, çıkamıyormuşuz. Erti, Erti ben suyu sevmiyorum. Beni suya atma sakın.
Suyu sevmiyorsan elektriği de seversin İbo bence.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Elektrik atma. Suyun üstündeyiz. Hepimiz ölürüz.
Hiçbir şey olmaz, gel gel.
Yapma, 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 yapma.
Gel gel. Al bakalım.
Hayır.
Aa, bana çarpıyor.
Gerizekalı. <laughs> Sana söylemiştim. Sana söylemiştim sana.
Bana bir şey söylemedin.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Hayır.
Bıraktım. Aa, uzak dur İbo.
Ben gidiyorum. Miau. Elektriği sen istedin.
İbo su geliyor. İbo su geliyor.
Oğlum fena dalga geldi. Aa, uzak dur benden. <laughs>
Aa! İbo dokun bana, dokun bana, dokun bana. Korkma, korkma, bir şey olmaz.
Dokunmayacağım, dokunmayacağım.
Gel gel.
Hayır, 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 hayır.
Gel buraya, gel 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 gel.
Hayır kardeşim.
Gel sana bir elektrikten var aramızda, gel.
Al al elektrikten.
Lan yeter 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 lan.
Elektrik. Aa! <laughs> Bırak beni. Dur birader.
Durdum. Söyle.
Sana bir hediye getirdim. Al bakalım.
Neymiş o? Aa, en sevdiğim bomba. Al sana paylaşayım gel.
Bomba.
Gel seninle paylaşayım gel.
Hayır istemiyorum. Hayır.
Oh.
Aa! <laughs> Hani kediler suda yüzemezdi lan, bak melek gibiyim. <laughs> Şerefsiz köpek.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kedi dövüyoruz.
Hayır bu benim kanalım, çekil. Çekil ulan. Çekil lan.
Bugün Party Animals'da o
Miau. Miau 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 miau. <laughs>
<laughs> ağza bak.
Erti buraya gel. Bak buraya bak, burada ne var?
Koşuyor.
Kardeşim nasıl geliyorsun öyle taklalar ata ata?
Koşuyor. Hop bir hop bir.
<laughs> Hoş geldin. Bak gördün mü, burada gemi batmış.
Merhaba.
İçinde hazine vardır bunun. Gidelim bakalım. Hoppa! Nerede hazine?
Nerede? Nerede? Çıkar. Dal içe.
Hazine nerede? Dal dal dal.
O sağ klik basıyorsun, dalıyorsun işte.
Tamam yeter bu kadar. Beynim dondu. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin.
Beğenin lan, abone olun. Abone olun.
Beğenin lan. Oh.
<laughs>
Hoşçakalın.